Şu anda sanatçılarımızın çok büyük çoğunluğu yaşama zorluğu çekmektedir. Hatta bazıları sefil durumdadır.
Yasa teklifini zaten sizin kanaatlerinizi almak için gönderdik.
Başbakan sanatçıların emeklilik ve telif haklarını da içeren paketi açıkladıktan sonra ünlü isimlerin şikayetlerini de tek tek dinledi.
Hiçbir üniversitemizde geleneksel Türk tiyatrosu bölümü yok.
Hepsini gereğini yapacağız. Bunları not alıyoruz.
Davutoğlu sanatçılarla tokalaşıp çıktı kürsüye.
S G K primlerini yatıramayan sanatçılarımızın emekli olmasını kolaylaştıracak çalışmaları başlatıyoruz.
Kültürel Kalkınma Paketi kapsamında İstanbul'da Avrupa'nın en büyük müzesi İstanbul Kültür Külliyesi inşa edilecek. Rami Kışlası restore edilerek Türkiye'nin en büyük kütüphanesi haline getirilecek ve büyük tartışmalara neden olan İstanbul'daki Atatürk Kültür Merkezi.
Atatürk Kültür Merkezi bu anlamda hem statik problemler yaşanan hani binanın yapısı gereği hem hukuki bazı süreçlerin olduğu bir konu.
Davutoğlu bulunduğu şekliyle güçlendirilmesi kadar yeni bir şeyin yapılması ihtimalini de konuşmak durumundayız dedi.
Oraya İstanbul'un ihtiyacı olan büyük bir sanat merkezinin, bir opera salonu veya benzer bir şeyin yine istişare edilerek, hep beraber ele alarak yapılması ihtimallerini de konuşmak durumundayız.
Yeni kutuplaşmalara, yeni gerilimlere sebebiyet vermeden hep beraber konuşup değerlendirelim diye ekledi ve kürsüden indi. Toplantıdan akıllarda en çok kalansa Orhan Gencebay'ın hayatını kaybeden Atilla Özdemiroğlu ile ilgili sözleri oldu.
Atilla Özdemiroğlu gururundan dolayı bazı cümleleri söyleyemiyordu. Hatta sağlığıyla ilgili bile bakımla ilgili olacak olan e, ihtiyaçlarını yapamıyordu.
Bunu mutlaka inşallah öyle veya böyle en uygun şekilde çözmeye çalışacağız. Yani daha önceki teşebbüsler maalesef eksik kaldı.